Pictramap, animasyonlu harita oluşturmaya yarayan bir web iki nokta sıfır aracı. Bunun için öncelikle Google hesabınızla bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. Kayıt oluşturduktan sonra giriş yapıyorsunuz. İlk olarak bize resimler diyor. E, harita ve ekstralar. Şimdi ekstralar ücretli versiyonuna giriyor. Dolayısıyla biz ücretsiz kısmından e, yararlanmaya bakacağız. Ücretsiz kısmında yirmiye kadar resim yükleme hakkımız var. ikiye kadar proje yapabiliyoruz ve proje başına da on konum ekleyebiliyoruz. Bunun dışındakiler ekstraya giriyorlar. Şimdi resim, eğer haritanızda bir resim olsun istiyorsanız yükleyebilirsiniz. Önce bir harita oluşturalım biz. Haritaları da burada istediğiniz bir haritayı seçebiliyorsunuz. İşte renkli topraklar, kahramanın yolculuğu, sade ve basit gibi. Biz renkli toprakları seçelim. Bu arada site İngilizce, siz Türkçe'ye çevirerek de kullanabilirsiniz veya İngilizce olarak da kalabilir. Önce bir yer bulmak diyor. Biz buradan nereyi pinlemek istiyorsak orayı yazıyoruz. Ve daha sonra buraya hangi okuldaysak o okulun adını yazıyoruz. Diyelim ki Bursa Anadolu Lisesi. Ekle dedik. Buradan bir sonraki seyahat modunu seçin de istediğiniz aracı seçebiliyorsunuz. Biz buraya otobüsü seçtik. Şimdi ikinci pinimizi oluşturacağız. Bunun için de e, diyelim ki Bursa Anadolu Kız Lisesi. Bunu da ekliyoruz. Ve bunu da yine aynı şekilde bir seyahat modu seçiyoruz. Bunda da e, arabayı seçelim. Ve üçüncü bir yer Bursa Anadolu Erkek Lisesi diyelim buna da. Buna da bu sefer başka bir araç seçelim. Şimdi biz üç tane okul yerini e, belirlemiş olduk. Şimdi kendi e, özel okulumuzla ilgili bir resim koymak istiyorsak resimler kısmına geliyoruz, yükle diyoruz. Ve bizi gördüğünüz gibi bilgisayarımıza atıyor. Bilgisayarımızdan herhangi bir resim buluyoruz. Diyelim ki şuradan bir tane bir sıradan bir resim buldum, yüklüyorum.
Şimdi burada sıralanmış resimler kısmına çıktı. Biz bu resmi hangi okul için kullanmak istiyorsak ona sürüklüyoruz. Ve başka resimler de tabii yükleyebiliyoruz. Ücretsiz olarak yirmiye kadar resim yükleme hakkımız var demiştik. Şimdi biz bir tane koyduk ve görünüm ve animasyon kısmından bakalım neler yapmışız. Evet, gördüğünüz gibi resmi e, bu okula koyduğumuz için resim orada belirdi. Seçtiğimiz araçlar hareket etti. Ve gördüğünüz gibi haritamız burada sona erdi. E, bu şekilde kaydedip paylaş dediğiniz zaman projelerde de bunu rahatlıkla paylaşabilirsiniz.